Bu kadar sakınmasaydın yüreğini, deşmeyecektim içindekileri. Bırakacaktım bulduğum gibi. Musallat etmeyecektim gözlerimi. Bu kadar, bu kadar sakınmasaydın yüreğini. Köpeğin önüne kemik atar gibi attın beni yokluğunun önüne. Başım ne kadar dik olsa da eğdirdin, eğdirdin yüreğimi yokluğuna. Acım bile ete kemiğe büründü koynumda. Hani cehennemin dibine git desem, geri aslında. Ruhum zonkluyor. Nasıl bir acı bıraktın bana? Hele şöyle bir bak gözlerime çöken kana. Eyvallah diyecek gibi mi duruyor yokluğuna? Dilimin yası dönerse ağıta, nefesim gözlerinde çınlamayı bırakırsa, vakit dönme vaktidir. Anla, oyalanma. Başım ne kadar dik olsa da eğdirdin, eğdirdin yüreğimi yokluğuna. Başım ne kadar dik olsa da eğdirdin, eğdirdin yüreğimi yokluğuna.